Pazardaki esnafların ortak oluşturduğu bir pazar burası. Kısmetse yani biz 1000 tezgahın 500 tanesini doldurmayı düşünüyoruz burada en kısa zamanda. Ve burası da geniş bir yaşam ünitesi Beylikdüzü. İyi bir hizmet getireceğimize inanıyoruz. Oldukça da güzel, kıymetli, parada çok yüksek parası olmayan, hakikaten antika ama halk şeyi fiyatlarıyla biz bunları sunmaya geldik buraya ve devam edeceğiz. Her salı günü buradayız inşallah.
Çeşitli yörelerin halıları var. Uşak, Manisa, İran halıları var. Kök boya hepsi. Çok kaliteli halılarımız. El emeği, göz nuru hepsi. Tek tek elde işlenmiş olanlar var. Kilimlerimiz değişik değişik. Uygun fiyatlara veriyoruz. Herkesi bekleriz buraya. Bugün yeni açıldı. İnşallah hayırlı olur hepimiz için.
Öncelikle Esenyurt Belediyesi'nin bize böyle bir olanak sunduğu için kendilerine teşekkür ediyoruz. Biz burada gençliğe biraz daha eskiye ve onları özendirecek böyle bir şey düzenledik. Umarım halkımızı da bekliyoruz.
Burada ikinci el antika türü şeyler, işte saat olsun, ev için objeler olsun, işte fil falan. Diğer işte el işi, porselen tabaklar satıyoruz, çantalar satıyoruz. Ya aklınıza ne gelirse işte ikinci el, antika olsun. Buraya biz daha ilk bugün geldik. İşte belediye başkanımız buraya bize yer verdi. Ona da teşekkür ediyoruz bu arada. İşte burada ilk günü buradan açtık şeyimizi, pazarımızı. İnşallah bundan sonrası da iyi olur.